Seçilmişler. Söyleyecek bir söz yok. Ruh ufkunda bir beşer. Keşke bu son olsaydı. Takip etti bir nefer. Bir bir kanat çırpıyor. Ölümü öldürüyorlar. Mustafalar geliyor. Karşılayın ey gökler. Ufukta kanat çırpan bedenine bakma sen. Kaderin hissesi var gördüğün bu zulümden. Seni hapse atanlar insanlıktan uzaklar. Dünyaya kul köle olmuş anlamaz ki halinden. Beyaz bir sandalyede bir garip oturuyor. O ruhunun ufkuna kanat açmış uçuyor. Beden değil ki asıl, ruhunu satmış beşer. Sarayda ruhun ölmüş, bedenin sürünüyor. Bir yudum sevgi için yola düşmüş garipler. Bir Yezdin hatrına şimdi hapsedildiler. Milletim görmüyorsan yapılan zulümleri, sıra sana gelecek. Bu düzen böyle işler. Tanıdığın insandık, bir bir hapse atıldık. Hukuku köpek yapan hakimler var satılık. Beş liralık bağışın cezası idam mıdır? O beyaz sandalyede asıl ölen insanlık. Bu kaçıncı cenaze yakıyor haneleri? Zindandaki masumun yok mu hiçbir değeri? Bu hikayenin sonu böylece bitmeyecek. Herkese dokunacak. Anla yandaş serseri. Vicdanlar mühürlenmiş, paslanmış kilitleri. Unutmuş sanki millet gül kokulu rehberi. Mala mülke çöktükçe kâr sanıyorlar bunu. Hiç düşünmüyor bunlar mizanı ve mahşeri.